Logaritmayla devam. Evet. üç, dört, beşten bu soru. Bakalım şimdi. M N'den büyük olmak şartıyla elimizde bu ifadeler var ve istediği de logaritma m kare artı n kare. Şimdi bakalım, yani burada yapabileceğim tek şey taban her zaman taban deyip diğer tarafa gönderip m eksi n'in iki üzeri üçten sekiz olduğunu yazmak. Ha, şimdi burada çok hoş bir şey var. Şimdi bakın buradaki tabanda üç kök iki var, buradaki tabanda on sekiz var. Hmm. on sekiz dediğim şey aslında üç kök ikinin karesi. Bakın alın karesine, görün on sekiz. O zaman buraya on sekiz yazmak yerine üç kök ikinin karesi yazarsam aslında aynı tabanlarla çalışmış olacağım. Bu logaritmayı da diğer logaritmanın yanına alıyorum. Dolayısıyla logaritma üç kök iki tabanında n artı gitti öbür tarafa logaritma üç kök ikinin karesi tabanında n kare ikiye eşit geldi. Burada şimdi birazcık oynaşalım. ikiyi başa atıyorum, nasıl gidiyor? bir bölü iki. Bu iki çarpı iki olarak gidiyor. Direkt şunları götürdüm ya. E şimdi loglar toplandığına göre aslında burada logaritma üç kök iki tabanında m çarpı n varmış. Bu da iki. Yine taban her zaman taban yapıyorum. Atıyorum buraya. M çarpı n dediğim şey üç kök ikinin karesi ki biliyorum ki on sekiz. Şimdi elimizde M N var on sekiz. M eksi n var sekiz. Ve soru bizden m kare artı n kareyi istiyor. E dolayısıyla ne yapıyoruz abi? Artık bir çarpanlara ayırma sorusu oldu bu. M eksi n'in karesini alıyorum. M kare eksi iki m n artı n kare. Ne biliyordum? M eksi n sekiz. Karesini aldım altmış dört. M kare artı n kare zaten bulmam gereken şey. M n on sekiz eksi iki ile çarpıyorum. Eksi otuz altı. Aldım bu tarafa. M kare artı n karenin yüz oldu. E bitti soru. M kare artı n kare yüz ise eğer log yüz dediğim şey de iki geliyor. Hoş bir soru. Yani buradaki olayınız üç kök ikinin karesinin on sekiz olduğunu görebilmek. <clears throat> Evet. Bu da endemikten. Bakalım şimdi kök üç tabanında B C verilmiş. O ne be? B C falan ne? Bu bir üçgen. Üçgende çalışacağız. O zaman şöyle bir üçgen çiziyorum. A, B, C. B, C falan yazmak zor gelecek. A köşesinin karşısı A kenarı, B köşesi B kenarı, C köşesi köşesi C kenarını görüyor. O zaman birazcık düzenleyerek yazalım. Kök üç. Kök üç nedir aslında? üç üzeri bir bölü iki. B C. B C, B C, B C. B C ne oldu? A kenarı. O zaman burada bir bölü ikiyi de başa atıyorum. iki logaritma üç tabanında A var.
Eksi. Geldim buraya. Logaritma üç tabanında A C ne olmuş bakalım? B, B kare artı A B C olmuş. C kare sıfırmış. Şimdi logaritmada işlem yapabilmem için şu ikiyi halletmem lazım. ikiyi A'nın üstüne alıyorum. A kare diyorum. E, logaritmalar çıkarıldıysa burada bir bölme işlemi vardır. Aynı tabanda A kare bölü B kare artı C karenin sıfır olduğunu gördük. E demek ki burası bire eşitmiş. E bu bire eşitse A kare aslında B kare artı C kareye eşitmiş ve elimizdeki üçgen de dik üçgenmiş. A'nın karesi B ile C'nin kareler toplamına eşitse eğer A köşesi de dik açıya sahip olacak. Heh, zaten onu istiyormuş. doksan derecelik bir açı var orada. Yine çok hoş soru. Ben niye hepsini, ben, ben bütün sorularda bunu söylerim. Evet. Üstel, logaritmik ve doğrusal bir fonksiyon var elimizde. M N K birer gerçel sayı. Peki. F ve H fonksiyonları azalan. Peki. F azalan, H azalan ve G fonksiyonu da artan bir fonksiyonmuş. Buna göre M N K kıyaslaması mı yapacağız? Yaparız. Üstel fonksiyon. Aa, gerçel sayı diyor. Üstel fonksiyon gibi düşünmüyorum. Pozitif gel. Heh, tamam, şimdi rahatladım. O zaman M dediğim şey ne olacak buradan? Hemen onu düşünmeliyim. Çok basit mantıkla hemen bir iki üzeri x, bir de bir bölü iki üzeri x grafiklerine bakar mısınız lütfen? iki üzeri x'in grafiği şu mudur? Artan bir grafik. Azalan olmasını istiyor. bir bölü iki üzeri x grafiği de işte buyurun azalan bir grafik. Yani bu üstel fonksiyonun tabanına yazdığımız m dediğimiz ifadenin sıfır ile bir arasında bir basit kesir olması gerekiyor. Gx'e geliyorum şimdi. Gx logaritmik fonksiyon. O zaman hemen bir mesela logaritma iki tabanında x'i ve logaritma bir bölü iki tabanında x'i görelim lütfen. Logaritma iki tabanında x dediğimiz şey şu grafik midir? Bakın artan oldu. E artan oldu, uğraşmıyorum bunu çizmeye, azalan olacak o. E artan olması için bakın tabana. Taban demek ki birden büyük olacak. Yani n dediğimiz şey de birden büyük. Ve son olarak bir doğrusal fonksiyon var. Doğrusal fonksiyon azalan olabilmesi için x'in katsayısının negatif olması gerekir. K da sıfırdan küçük. E şu durumda k küçük. <clears throat> Sonra m küçük n. K, M, N. Evet, cevap bu. Bu da şey Okyanus Master A Y T soru bankası. Bu kitapta da nefis sorular var. Bence pek keşfedilememiş bir kitap ama iyi sorular var yani. Evet.
Bu da şey, Eğitim Vadisi. Bir deney tüpünde başlangıçta bir tane bakteri vardır. Bakteri sayısı her saatin sonunda beş katına çıkmaktadır. Bir gidişatı keşfedelim abi. Neler olacakmış? Başlangıçta bir tane var. Her saat sonunda beş katına çıkıyor. Yani birinci saatte beş. İkinci saatte beş katına çıktı. beşin karesi. Üçüncü saatte beş katına çıktı. beşin kübü. Bla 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 bla. N'inci saate geldiğimiz zaman o zaman ne kadar bakteri olacak? beş üssü n tane. Ve diyor ki en az kaçıncı saatin sonunda bakteri sayısı on beş basamaklı bir sayı olur. on beş basamaklı bir sayı düşünüyorum. on beş basamaklı en küçük sayıyı düşünüyorum. Ona da on üzeri on dört der miyiz biz? Çünkü birin yanına on dört tane sıfır koyarsam on beş basamaklı bir sayı olur. Dolayısıyla en son bulduğumuz bu beş üssü n bundan ne olacak? Büyük. Eşit de olabilir. Büyük eşit on üssü on dört dedik. İşte şimdi logaritma devreye giriyor. Verdiği ifadeye bakıyorum. on tabanında verilmiş. O zaman her iki tarafı on tabanında logaritmalarını alıyorum. Log beş üssü n büyük eşit log on üssü on dört. Hop başa aldım. N çarpı log beş büyük eşit. Başa aldım on dört log on. Bıraktım. N'i bulacaktık. Log beş diğer tarafa bölü olarak geçiyor. N büyük eşit on dört bölü log beş. Ama ifade bize ne vermiş bakın? Log iki vermiş. Log beşi bulmam lazım. E biz log beşi hemen seri yazıyorum. beş dediğim şey aynı zamanda log on bölü iki midir? on bölü iki de biz buradan log on eksi log iki olarak yazıp log'un bir olduğunu bir eksi log iki der miyiz? E, log ikiyi de sıfır virgül üç yüz bir vermiş. Birden çıkarttığımız zaman da sıfır virgül altı yüz doksan dokuz mu? Üf, İşlemler çok zorluyor beni bazen. O zaman burası siliyorum. sıfır virgül altı yüz doksan dokuz. Yanlış yaptıysam da çok önemli değil. E böldüğümüz zaman, şimdi burası sıfır virgül yedi olsaydı yirmi mi gelecekti? O zaman buradaki ifade yirmiden daha büyük bir ifade. Dolayısıyla n dediğim şey de yirmiden daha büyük olacak. Ne diyor? Kaçıncı saat? Evet, n dediğimiz şey o zaman yirmi bir olur. En az yirmi bir olur. Güzel soru. Bayağı başarılı. Evet, yine bir logaritma sorusu. Bakalım. iki bin dokuz öğretmen bir atraksiyon yaratmış. O atraksiyona göre konuşacağız. Şu yazanları görebiliyor musunuz? Burası log yirmi. Gerçi P D F'te var. Log yirmi beş. Log kırk ve log elli. Heh.
Ne yapıyor? Bunlar altlarında yazan süreler kadar yanarak sistem devam ediyor. O zaman bu sistem totalde kaç dakika sürüyormuş ona bakalım. Yani buradaki bütün logaritma değerlerini bir toplayalım bakalım. Toplamamız demek onları çarpmak mı demek oluyor? O zaman yirmi çarpı yirmi beş çarpı kırk çarpı elli. Oy oy oy. on tabanında ya. onun üstlerini yakalamaya çalışıyorum. yirmi ile elliyi çarptığımız zaman abi şöyle üç sıfır mı gelecek? yirmi beş ile kırkı çarptım. yirmi beş dört çarparsam zaten yüz geliyor. Bir tane de sıfır gelecek. Güzel. O zaman burası aslında on üssü altı oldu. Log on üssü altı dediğimiz şey de altıya eşit. Yani bu sistem altı dakikada bir başa dönüyor. Her altı dakikada aynı hamleyi yapacağız. Devam ediyorum. Pano iki rakamından yanmaya başlıyor. Sıfır rakamı seksen dakika sonunda kaç defa yanmıştır? E, altı dakikada bir tekrar ettiğini söylemiştik. O zaman seksen bölü altı diyorum. Bölme işlemi yapmak konusunda birazcık kötüyüm. yirmi üç mü geldi? Ah, dikkat edin lütfen. iki dakika buradan artıyor. Yani sistem on üç defa dönüyor. Ama soru bizden sıfırın kaç defa yandığını. Sıfır defa on üç defa kafadan yandı. Ama başa döndükten sonra iki dakika kalan var. iki dakika daha sistem devam edecek. Log yirmi dediğim şey ikiden küçük. Demek ki o iki dakika yandığı zaman bir daha buradaki sıfır yanacak. O yüzden de on üç değil artı bir on dört. Ayrıntı güzel. Ayrıntı çok hoş. <clears throat> Hadi size de ben buradan böyle parça parça vereyim. Parça parça izlemek isteyebilirsiniz.